Kas, kas yapma, kas gelişme oyunu oynuyoruz. Adını vereceğim arkadaşlar. Oo, çok da gelişelim arkadaşlar. Ben niye savaştım şimdi? Adamın petine bakın. Adamın peti benim kaç katım büyük. Arkadaşlar bu oyunda minnacık olma hilesinin videosunu çekeceğim. İkinci videomda. Hı? Evet arkadaşlar. Ben oyundan kaç Ama adam dev gibi. Olsun, oyuna girdiğim için yüz şeyim oldu arkadaşlar elmasım. Şu an kas gelişiyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle dev gibi dev adamlar gibi olacağım. Şu adam gibi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ama diğer videolarımda çekelim böyle. O zaman olmaya çalışırız arkadaşlar. Diğer videolarda devam çekecek arkadaşlar. Kanalın adı Bilinmez Oyuncu. Katı, ona abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. O videoya da bu videoya da arkadaşlar. Lütfen bu benim ilk videom oldu. İnşallah sizin like'ları gelir. Adam beni dövüyor.
Arkadaşlar aslında ben buradayım. Ama kardeşim ilk videosunu kendisi çeksin diye şey yaptım.
Evet arkadaşlar. Diğer videolarımda abim de gelecek. İlk videom olduğu için tek başıma çektim arkadaşlar şu an. Adam bana bu arada öldüm ya. Ama daha çok güçlü ihtimalle. Arkadaşlar ölünce ringe de giremiyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Hmm, neyse videoya devam edelim. Biz kas gelişiyoruz. Siz de geliştirin arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar adam bana bakıyor ama dövemeyecek. Ben yanına geçeyim. Dövüyor beni. Dövdü. Ama yanını bayağı bayağı azalttım. Çünkü adam bana önceden vurmaya başlamıştı. O yüzden arkadaşlar. Bunu size göstereceğim arkadaşlar diğer videomda. Şu an bu adam beni dövmeye geliyor herhalde. Yok. O zaman kaç. Şurada güzel bir şey kaldırma şeyi vardı. Nerede arkadaşlar? Burası mı? Bunu zar zor kaldırıyoruz. on iki dışarı geliyor. İki durability ile veriyormuş arkadaşlar. Bir durability. Böyle bazen iki durability veriyor. Bazen bir durability veriyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Ayağım oradan geçti. Adam ve adam bana bir koydu. Öldüm. Sıkıntı orası. Böyle iyice güçlendiğimde ben o adamı öldürdüm arkadaşlar. Adamın peti benim en büyük arkadaşlar. Bir baksanıza. Arkadaşlar. Arkadaşlar orada az bir sesle konuştuğum için özür dilerim. Adam dövme abicim ya. Bir bırakın bir adam dövelim ya. Evet arkadaşlar bu çöz kapılarda da böyle rebirth açarak gelişip or oralarda çalışmaya gidebiliyorsunuz. Böyle güzel bir oyun olmuş arkadaşlar. Bu oyunun devamlarını istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Bu sefer gidiyorum arkadaşlar. Öldüm ama şey, bundan önce doğduğum için girebiliyorum. Ana. Oyun, oyun şey dövüşme yok dedi. Direkt şey verdi. Arkadaşlar buradan böyle buradan böyle trade var. Pets var. Yok. Bir dakika. Stats'tan mı pets oluyor? Yok. Evet.
on kat fazlaymış. Ha, pets buradan alınıyor. Böyle böyle Robux'un Rob siz videoya like atınca ben, benim hesabıma para gelecek. O yüzden ben de bu oyuna Robux yatırabilirim arkadaşlar. Siz benim videolarıma like atmaya devam ederseniz Robux'lu videolarda çekerim arkadaşlar. Şu an Robux'um olmadığı için çekemem. Ama siz videoma like at, atır, atarsanız Robux'lu videolar çekebilirim arkadaşlar. Brawl Stars videosu falan da çekebilirim arkadaşlar. Fark etmiyor.
Ben de.
Şu an ilk videom olduğu için ben kendim seçeyim diye abim bana izin verdi arkadaşlar. Şu an hız yapıyoruz.
Arkadaşlar beni yorumlara yazmayı unutmayın. Ben kalsın ben de Ben de kendim.
Arkadaşlar ben burada kodu denedim. Yanlış girmişim. Yanlış kod olduğu için hmm, olmadı yani. O B S ne oluyor? Diyor, okey. Ha. Ağırlık yok ki buradan yapabiliyorsunuz. Ben bileyim. Arkadaşlar yapıyorsunuz, seslersiniz. Kesin kendi gibi görüyorsunuz. Problem. Neyse böyle bir beş yüz kas yap, beş yüz kas çalıştığımda videoyu bitirebilirim arkadaşlar. Sizin like'larınızla daha fazla Robux alıp daha fazla Robux videolar çekebilirim. Sizin yardımlarınızla her şey olabilir arkadaşlar. Brawl Stars'a para yatırabilirim. Ee, Roblox'a para yatırabilirim. Lords Mobile videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın.
Ne videoları?
Lords Mobile istiyorsanız arkadaşlar, ben daha güçsüzüm ama benden güçlü. Aslında arkadaşlar Lords Mobile online oynayamıyoruz şu an. O yüzden arkadaşlar Lords Mobile videoları çekmeyeceğiz. Belki ben tek başıma olduğumda belki tek başıma çekebilirim arkadaşlar. Sizin için.
Ama benimle beraber şey çekemeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar burası güvenli bir yer. Rahatça çalışabilirsiniz. Buraya dev adamlar gelemiyor. Ama minik adamlar geldiğinde onları dövebiliriz. Ama siz güçlüsünüz. Dev adam geldi. Aa, öldürüyor arkadaşlar beni.
Tabii ben ondan hızlı olduğum için ondan kaçabilirim. Ama başka adamlar gelip beni öldürebilir. Buradan hız çalışayım. Orada agility yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim hızım yedi şu an. sekiz. Arkadaşlar böyle gülmeme challenge falan yapacağız. Hmm.
Arkadaşlar bu arada yüz aboneye özel artık challenge'lar yapacağız. Yüzümüzü göstermeye başlayacağız.
Aynen arkadaşlar. Çok çalışalım. Adam beni dövmeye çalışıyor ama dövemez. Dövemezsin beni aga. Ben senden daha güçlü değil miyim? O benden daha güçlü. Arkadaşlar adama bakın ne yaptı adam. Korktum. Öldük yine arkadaşlar. Böyle güzel birkaç saçma oyun arkadaşlar. Neyse. Siz oyunu sevdiyseniz yorumlara sevdim yazın. Oyun güzelse Roblox'u indirebilirsiniz. Arkadaşlar Roblox'u normalde hesaplı, hileli oluyor. Onu indirebilmek için hile, onun hilesini çekebiliriz. Brawl Stars elmas videoları yapmaya çalışıyoruz hileli. Olursa arkadaşlar size de atabiliriz. yüz abone, yok, yüz aboneye özel arkadaşlar. Hmm, yüzümüzü göstereceğiz.
Yüzümüzü göstereceğiz. Challenge videolar.
Güzel güzel videolar şey yapacağız, çekeceğiz. Challenge videoları falan gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada
Yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz oyunlar için. İndirebilsek.
Arkadaşlar
Seç. Şu an ben telefonda oynuyorum. Telefon oyunlarını indir söyleseniz daha güzel olur. Ve de tablet.
Arkadaşlar bu arada Nonolive'dan beni takip etmek istiyorsanız adım Salih Kaldir. I'len değil, İ'len. Onda da takip edebilirsiniz. Ee, altı seviye, yedi seviye civarıyım arkadaşlar. on yedi takipçim var.
Sizinle beraber daha fazla takipçimiz olur. Daha fazla level'ımız olabilir arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Bilinmez Oyun kanalına da abone olun.
Evet arkadaşlar, Bilinmez Oyuncu kanalına da abone olun. Bak bu adam çocuklu istedi. Hı, al sana bileklik. Hı. Diğer adamı dövdüm ben. <laughs> İkisini de dövmüşüm. Neyse arkadaşlar. Biraz daha bekleyelim. Sonra videoyu bitiririm arkadaşlar.
Şu şeyi yapayım. Şu ringe de gireyim arkadaşlar. Videoyu bitiririm. Sizinle beraber diğer videolarda böyle hilelerini falan çekeceğim. Arkadaşlar bu arada Hugo'ymuşuz. Hugo. Evet. Of, adam monster canavar. Canavar gerçekten canavar. Niye makyaj yaptı? Orada büyüdüğümüzde gücümüz de azalıyor. Adam beni nereden gördü? Neyse arkadaşlar. Bu ringimiz de bitti. Bir altı yüz şey yapalım. Bu videoyu bitireceğim. Neyse arkadaşlar işte oyun böyle kas çalışma oyunu. Ben sevdim. Güzel bir oyunmuş. Böyle kill yapabilirsiniz. Böyle hız çalışabilirsiniz. Birazcık da hız çalışıp bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Önce bir altı yüz şey yapalım. Birazcık hız kasalım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmuyoruz. on bir on bir geliyor. Güzel. Adam bana bir tane koydu, öldüm. Ben o adamlar gibi olup böyle güçlü olup o adamları öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Benim yaman benim yaman yapacağız. Adam bana seslendi. Tek attı. Arkadaşlar böyle büyük adamların size vurmamasını istiyorsanız böyle eğilebiliyorsunuz. Ama onların da tekme atabiliyor. Tekme atma yere böyle ayağıyla vuruyorlar. O zaman yine de tek yiyorsunuz yani. Arkadaşlar böyle geliştiğimizde şınav çekme falan olacak. Barfix çekme değil de. Tamam altı yüz olduk. Birazcık hız çalışalım. Çalışalım. Bu ringi de gireyim arkadaşlar. Hız çalışmayı bırakın da. Şöyle şurada birazcık hız çalışayım arkadaşlar. iki yüz elli azaldık. Benim o kadar param, benim o kadar param yok. O zaman kaç çalışalım? Öf. Nasıl lezim? Bak bu adam çok güçlü. Abi ne olur bana bulaşma. Abicim, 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 abicim. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu video bu kadar. Sizin like'larınızla beraber daha fazla gelişip daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Durduğum için yanlışlıkla burada videoyu durdurdum arkadaşlar. Özür dilerim.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda güzel güzel yazın. Bay bay.